Allah indinde hepimiz Allah'ın kuluyuz. O yüzden takvacı Allah katında üstündür. Allah katında takvacı üstün olanlar üstün. Beni ilgilendirmiyor bu. Bu Allah'la senin aranda. Bana kibirlilik yaparsan ben de sana kibirlilik yaparım. Çünkü hadis-i şerifte buyuruldu, buyuruldu ki kibirlenene kibirleniniz. Birisi kibirlendi mi? Sana da kibirleniriz biz. Sufilikte var mı? Var canım kardeşim. Hadis-i şerif. Biz sufiliği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin hadislerinden anlıyoruz. Öyle biliyoruz, öyle yaşamaya çalışıyoruz. Kibirlenirsen kibirleniriz. Bir yanağımızı vurdun öbür yanağımızı çevirmeyiz. Böyle bir sufilik anlayışımız yok. Bir yanağımızı vurursan kolunu kökünden koparırız. Sebep? Bir daha hiç kimse öyle küstahlık yapma. Bir daha herkes öyle kendince kendini bir şey zannedip bir şey yapma. Dilini uzatırsan dilini kökünden çekmesini biliriz. Biz öyle sizin bildiğiniz vur ensesine al lokmasını olanlardan değiliz. Lokmamızı almak için ensemize vurursanız o kolunuzu koparırız. Bir daha kolunuzu göremezsiniz. Ama gelirseniz edeple lokmamızı paylaşmayız. Komplesini veririz. Edeple gel, lokmanın komplesini al. Ama ensemize vurmaya kalkarsan dersini veririz senin. Yok öyle sufilik. Benim bildiğim öyle sufilik yok. Yiğitsen, delikanlısan yiğitçe, delikanlıca davran. Mertçe davran. Yiğit olmayan, delikanlı olmayan, mert olmayana cımbıldaklık yapmayız. Yiğite yiğitçe davranırız, yiğitlik yapmayana da yiğitlik öğretiriz.